I wanna see the light.
Evet, bugün Harry Potter Lego serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün serinin en tatlı karakteri olan ev cini Dobby'yi yapacağız. İlk önce bacaklarıyla gövdesini oturtturalım. Ondan sonra kollarını oturtturalım. Dobby ilk başlarda Lucius Malfoy'un cini olarak görev yapıyor. Tabi Malfoy da buna çok kötü davranıyor. Daha sonra Harry Potter'la tanışıyor. Tanışma sahnesi de şeyde, bu evde geliyor. Harry Potter'ı Hogwarts'a gitmesini engellemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Arkadaşlarının mektuplarını saklıyor. İşte gitmemesini istiyor falan filan. Sırf Harry Potter'ı korumak için. Evet, ellerini de taktık. Kafasını takalım. Dobby'ye ilk defa iyi davranan Harry Potter bir sahnesinde çorap hediye ediyor. Ve Dobby çok mutlu oluyor. Çorabı da şu şekilde yapmışlar. Evet, onu da eline tutturalım Dobby'nin. Dobby'nin ölüm sahnesi Harry Potter sevenleri çok üzmüştür eminim ki. Bu ölüm yadigarlarının birinci bölümünde Bellatrix, Bellatrix'in hançeriyle ölüyor. Evet, ben çok üzülmüştüm şahsen. Dobby'yi en son olarak standına oturtturalım. Evet, Dobby şu şekilde oldu. Filmdeki gibi gayet tatlı duruyor. Evet, daha çok bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz.